Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş yurt dışında tatillerini birlikte geçirdi. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ünlü oyuncular Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş tatillerinde birlikte geçirdikleri özel anlarla magazin gündemini karıştırdı. Uzun zamandır samimi dostluklarıyla dikkat çeken ikili, tatilin getirdiği özel fırsatı değerlendirip birlikte yurt dışına çıkmaya karar verdi. Yakın çevrelerinden aldığımız bilgiye göre, oyuncu çift tatillerinin ilk günlerini oldukça keyifli ve neşeli geçirdiler, yan yana olmaktan büyük mutluluk duydular. Tatil keyfini sadece Türkiye içinde değil, farklı bir ülkede de yaşamak isteyen Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş çifti sürpriz bir kararla yurt dışı seyahatine çıktı. Seyahat boyunca kameralara yakalanmamaya çalışan çift, tatil haberini sosyal medya hesaplarından spontane ve doğal fotoğraflarla duyurdu. Özellikle deniz kenarında çektirdikleri fotoğraflar takipçilerinden büyük ilgi gördü ve kısa sürede binlerce beğeni topladı. Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş'ın ilişkisi uzun süredir magazin dünyasının gündeminde olmasına rağmen çift, özel hayatlarında ilişkilerini özenle gizlemeyi tercih ediyor. Ancak birlikte tatile çıkmaları, yurt dışına birlikte seyahat etmeleri aralarındaki yakınlığın daha da güçlendiğini gösteriyor. Çiftin bu hareketi aynı zamanda ilişkilerinin samimiyetini ve ciddiyetini de ortaya koydu. Oyunculuk kariyerleri yükselişte olan Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, yoğun iş temposundan uzaklaşıp tatilin huzurunu birlikte yaşamak için bu tatili planladı. Tatil boyunca birlikte dinlenip, enerji depolayıp kaliteli zaman geçiren çiftin isimleri dergi sayfalarında sıkça yer almaya devam etti. Tatilin son günlerinde paylaştıkları samimi anlar hayranlarının yüzünü güldürdü. Yurt dışı tatillerinde güzel anılar biriktiren Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, tatilin ardından Türkiye'ye döndüklerinde yakın çevrelerine, tatilin kendilerine iyi geldiğini ve ilişkilerinde yeni bir sayfa açtıklarını söyledi. Magazin basını, ikiliden tatildeki en uyumlu çift olarak bahsetmeye başladı. Oyuncuların bu tatilin ardından hayranlarına yeni projelerini tanıtması bekleniyor. Bunun sonucunda birlikte tatil yapıp yurt dışına çıkan Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, hem özel hayatlarında hem de kariyerlerinde yeni bir dönemin sinyalini verdi. Bu tatil ikilinin ilişkisini daha da güçlendirdi ve dergi dünyasında olumlu yankı buldu. Hayranları da çiftin mutluluğunu paylaşıyor ve yeni gelişmeleri merakla bekliyor. Oyuncu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş birlikte tatil yaparak magazin dergisinin magazin gündeminde büyük ilgi gördü. Uzun zamandır samimi dostlukları ile birbirlerini tanıyan ve birlikte vakit geçirmeyi çok seven çift, tatilin kendilerine sunduğu fırsatı değerlendirerek yurt dışına seyahat etmeye karar verdi. Tatillerinin ilk günlerinden itibaren birlikte oldukları her anı